Cumaoğulları Çiftliği'ne hoş geldiniz. Ben Yasin. Şu an beşli karışım Macar fiğimizin biçimini yapıyoruz. Daha önceki videolarda Macar fiğin ekilişi, yağmurlaması ve kalktığında nasıl olduklarının videosunu çekmiştik. Bugün de Allah nasip ederse Allah'ın izniyle Macar fiğimizi biçiyoruz. Biçiminde yaklaşık 1,80 boyunda maşallah. Dagarında da bir 5-6 ton civarında hesaplıyoruz. İnşallah nasip olur, bereketli olur. Mustafa abi de girdi. Biçimimiz biçere yapıyoruz. Biçimlerimiz biçere oluyor. Biz sılajlık olarak, her sene sılajlık olarak biçimlerimizi yapıyoruz. Allah nasip ederse bunun arkasına da mısır ekimini yapacağız. Hemen sürüme gireceğim. Bakalım inşallah hayırlısı olur.